Evet arkadaşlarım, Türkiye'de madenlerle ilgili güzel ve öğretici bir soru şöyle sormuşuz. Yukarıdaki haritada taralı olarak çıkarım alanları gösterilen maden aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlarım bu maden bor olabilir mi? Bor olabilmesi için Balıkesir, Bursa, Eskişehir, Kütahya'nın mutlaka taranmış olması gerekirdi. Ama Balıkesir'i taramışız, diğer yerleri taramadığımız için bu bor olamaz. Boksit ya da alüminyum olabilir mi? Alüminyum olabilmesi için Muğla, Milas, Hatay, Payas, Antalya, Akseki, Konya, Seydişehir ve Zonguldak, Kokaksu'nun taranmış olması gerekirdi. Ama buraları taramadığımıza göre burası boksit, alüminyum da olamaz. Bakır olabilir mi? Bakır olabilmesi için Kastamonu, Küre, Rize, Çayeli, Artvin, Murgul, Diyarbakır, Ergani ve Elazığ maden taranmış olması gerekirdi. Ama buraları taramadığımız için bakır da olamaz. Krom olabilir mi? Krom her yerde var ama özellikle Muğla ve Elazığ'ın taranmış olması gerekirdi. Muğla'yı taramadığımıza göre bu krom da olamaz. Geriye ne kaldı? Demir. Arkadaşlarım Türkiye'de demirin %65'inden fazlası Sivas ve Malatya'dan çıkartılır. Sivas Divriği, Kangal, Malatya, Hekimhan, Hasan Çelebi. Ha demirin fazla olduğu yerleri ortaya çıkartmak istiyorsan Sivas ve Malatya'dan Adana, Mersin istikametinde iki tane çizgi çizeceksin. Ortasını tarayacaksın. İşte burası Türkiye'nin demir havzası. Ha bunun dışında Balıkesir, Havran, Sakarya, Çamdağ, Bingöl, Avnik'te de var mı? Evet var. Ama demir deyince bizim aklımıza neresi gelir? Sivas, Divriği. Özellikle unutmayın. Sivas, Divriği, Kangal, Malatya, Hekimhan, Hasan Çelebi. Dolayısıyla dağılışı gösterilen madenimiz aşağıdakilerden hangisidir diye sorulduğuna göre cevabımız neymiş? D şıkkı diyoruz.